Selamun aleyküm. Lan lan hacı, neyse biraz yazı yazayım bizimkilere. Hacı ne yapıyorsunuz? Bildirim mi geldi? Acaba neymiş bir bakayım. Vergi tutarınız 10.000 lirayı aşmaktadır. Eğer ya bugün içerisinde ödemezseniz evinize hakim yollayacağız. Lan lan, vergimi ödemeyi unutmuş.
Vergiyi kaçıracağım. Au, ay, önce bir yürümeyi öğrensem. Şu noktayı da al. Vaa! Kendimi sildim. Noktayı sileceğim diye. Geliyorum oğlum gel. Gel geldim. Selamünaleyküm. Şimdi lazer kılıcımla vergi kaçırmam. Kılıcımla kılıcım lazer kılıcımla vergi la herkesi yok edeceğim. Puh.
İksir balonları bile öldürüyor. Tüttürüdüt. Bu kılıcın ne işe yaradığını görmek istiyorsanız bir Pupkin'de deneyebilirsiniz.
Pupkin, sana hediyem var.
Ne?
Dur.
<laughs> İkiye böldü adam.
Tamam hadi. Ho ha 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 böyle. Hey, çabuk vergilerini öde.
Öde. Öde lan vergilerini. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor?
Ağır çekim gücü. Ne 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 ne. Allah Allah. Yarım bir gün sonra.